Ben kadınım. Benim değerim altınla, gümüşle ya da pırlantayla, övgüyle, iltifatla, iyi bir vücutla, havalı bir saçla, kaç like aldığım, kaç kişiyle match olduğum ya da takipçi sayımla ölçülmez. Çünkü değer dediğin kaç kilometre koşup kaç kilo verdiğimle, akşam yemeğinde ne yiyip kahvaltıda ne kadar protein aldığımla, kredi kartı limitimle, kaç kitap okuyup kaç ülke gezdiğimle hesaplanmaz. Kendi değerimi anlamak için kazaya, belaya, uykusuzluğa, hayatın ne kadar kısa olduğunun hatırlatılmasına, mutsuzluğa ve hastalığa gerek yok. Değerimi fark etmem için onaylanmaya, anlaşılmaya, sevilmeye ya da yeniden doğmaya ihtiyacım yok. Ben anneyim, ben emekçiyim, ben sevgiliyim, ben eşim, ben anneanne ya da babaanneyim, ben rol modelim, ben kadınım. Ne kelimeler, ne gülümsemeler, ne de rakamlar anlatabilir bana değerimi. Yalnız ben bilebilirim hayatımın, bedenimin, duygularımın değerini. Ve ben kendi değerimi bilirsem kimse değersiz hissettiremez beni. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.